Bir güldürsene Betül. Dur kızım ondan sonra sen. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ben İbrahim Emre, soyadım da Ece.
Çok sevimli, sempatik bir şey. İşte canavar gibi bir çocuk. Gözünün altında morluklar var. Çok hareketli, çok saldırgan. Lütfen kendisinden uzak durun. <laughs>
Anne.
Hı.
Hadi çek anne.
Çekiyorum.
Çektin mi?
Hı hı.
Bakayım.
İyi çıkıyor muyum? İyi miyim? Bakayım.
Bugün İbrahim Emre'nin doğum günü. 5 yaşına girdi. İyi ki doğdun İbrahim Emre. <laughs> Hadi üfle pastayı.
Teker teker üfle. Tamam.
Doğum günün kutlu olsun Emre'm, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, nice yeni yaşlara.
24 gözüksün mü?
Spider-Man kaçmıyor. Spider-Man orada var.
Like every time bro.
Hadi bakalım. Benim kızım, oğlum dışarıda top oynamaya gidiyorlar. Hadi.
Bir şey yapmadım.
Şey yapmam.
<laughs> Surata bak.
Ben de korkmam ondan.
Hadi sen de gel. Çıkar da ayakkabısını giy ya. Görek İbrahim'in.
Bunu, şunu mu basacağım? Şimdi karşınızda İbrahim Uyav. Popo gösterme yarışı değil. Sadece kalp yapma yarışı.
Böyle yapma ama.
Hı?
Öyle yapma anneciğim. Ah!
Atarım ya ben. Çekil çekil.
Son anlarımızı kaydediyor.
Öyle değil. Sevdalıyım bu vatana, bu toprağa. At içeri!
Biraz garip geliyor ama olsun. Mekan değişir, insanlar değişmez. Her bitiş yeni bir başlangıç. İnsanlar gelip geçerler ama en iyileri her zaman sizinle kalır.